Arabanın ilk kalktığı sırada otobüste 20 kişiye yakın yolcu vardı. Bunun beraberinde son noktada, binanın yıkılacağı noktada ortalama 35-36 kişi oldu. Şoför yerine birisini bakmasını söyledi. Herhalde marketten bir şey alacaktı. Şahmet vurmuştu bize. Belli oluyordu. Herkes nerede bu şoför, kalkacak mı kalkmayacak mı? Bayana söyledim. Sima olarak da tanıyorum. Otur diye. Otursun oturmazsın. O sırada oturduğumda üstten tuttuğumda birden vurmuştu. O sırada benim başım tavana vurdu. Yani şiddeti düşünün. Derken havadanlıktan binanın geldiğini 3-4 saniye sürdü. Bina bizim üzerimize yıkıldı. Otobüsün içerisinde çocuklar, öğrenciler vardı. Bir ara sessizlik oldu. Aptallaştığımız için, ben kendi adıma söylüyorum, oradan çıkıp eve gideceğimi zannediyorum. Sonra sonra anladım bina altında kaldığımızı.
O sırada yaralısınız tabii.
Yaralıyım. Ama artçılar devam ediyor ufak ufak. Arabada yerleşmeyen kısımlar tamamen üzerimize çöküyor ki şurada da bir ufak bir iz var. Bakalit olduğu için üst kısım buradan bir parça giriyor. Burayı tamamen kemikleri kıra kıra onu hissediyorum. O arada bir yarım saat bir süre vardı. Çok bağırışmalar oldu. Çok bağırdık. İşlerinde en ağır bağıran benim. Dışarıdan sesler geliyordu. Şimdi arabanın ön cephesinden birisi kese kese, oksijen kaynağıyla kese kese geliyor. O ısı benim buralarımı yaktığının farkındaydım. İçeride canlı var deniliyor. Sesim duyuldu. Ama o bağırmadan, o çağırmadan yani artık bunu o dönemin belediye başkanı şöyle söylüyor. Eğer diyor senin sesin gelmeseydi arabayı kaldır mezarlığa koy. Herkes ölü. 3 saatini hatırlıyorum. Son 2 saatini hatırlamıyorum. 5 saat sonra biz kurtulduk. Ama 33'ü öldü. Ondan sonraki süreç başladı. Hendek Devlet Hastanesi, sonra Toyota Hastanesi. O zaman depremle ilgili gelenlere kapılar açılmıştı. Sonra Kartal Eğitim Araştırma, burada daha da ağırlaştım. Sağ tarafıma düştüğüm için sol kemiklerde, ayakta, basende her tarafta kırıklar var. Beden zaten ezildi. Kolum da şu omzum bu dereceye dönmüştü. Arabanın arka korkulu kısmı, demir kısmı buraya denk geldiğinde yük üstten basınca omuzum bu şekilde olmuş. Halen bellidir bu aslında, fark edilmiyor ama. 6 ameliyat gördüm. Kartal Eğitim Araştırma'daki doktorlarımız da yani o kadar güzel bakıldı. Ama ona rağmen 80 kilodan ortalama 40-50 kiloya kadar düştüm. Böbrekler çalışmıyor. Her gün 6 saat hemodiyalizlere giriyorum. En sonunda artık biz bunu kurtaramayacağımızı Düşündükleri söyleyen doktor beni Çapa Tıp Fakültesi'nde büyük hocalarına sevk ettiler. Ellerinden öperim. Ya o bakımda ya vade gelmedi. Uzun zaman orada yattım. Sonra platinler takıldı. Böbrekler açıldı. Ama bu benim 2 senemi aldı. Oradan taburcu oldum ben. Ve 6 ameliyat, bir platin takıldı. Uzun vadede bastonlarla gezdim. 2 bastonla. Sonra platinler alındıktan sonra tek baston. Hayatımızı bu şekilde devam ettirdik. Aynı duyguları hissettim. Enkaz altında kalanları haberlerde ve detaylı kısımlarda gördüğümüzde yani o acının nasıl olduğunu hissettim. Allah başa vermesin. Derler ki düşmanımın başına vermesin.